Of ya, babam hala uyanmadı. Çok da acıktım. İlaç saatim de geçti. Acaba gidip uyandırsam mı?
Gir içeri kızım.
Baba ya, ne zaman kahvaltı hazırlayacaksın? Çok acıktım ben.
<coughs> Kızım ya, bugün sen kendini hazırlasan olur mu? Çok hastayım. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Tamam baba, sen o zaman dinlen, ben kendime kahvaltı yaparım.
Tamam kızım, afiyet olsun sana.
Ben şimdi babama çok güzel kahvaltı hazırlarım. Yanına da mis gibi bir çay. Oo! Oo, mis gibi oldu. Oo, baba!
Efendim kızım. O her yeri de güzel kokutmuşsun.
Baba gel sana kahvaltı hazırladım. Gel beraber yiyelim.
Çok teşekkür ederim kızım. Çok da güzel şeyler hazırlamışsın. Oo, çayı da koymuşuz bakıyorum.
Hadi baba, afiyet olsun. Şifa olur inşallah.
O kızım çok güzel gözüküyor. Harika. Hmm. Vallahi ilaç gibi ya. Çok teşekkür ederim.
Allah'ım inşallah babam iyileşir. Hiç hasta olmasını istemiyorum. Amin.
Kızım soğuk algınlığı almışım. Bir şey olmaz. İyileşirim.